Herkes Galatasaray'da transfer beklerken bir de takımın en önemli, en dokunulmaz, herkesin en sevdiği oyuncu Torreira özelinde ayrılabilir mi? Ki orta saha transferi bu kadar konuşulurken böyle bir haber ortaya çıkınca doğal olarak bir şüphelendi. Tamamen menajerinin yapmış olduğu bir açıklama üzerine bu şekilde yaygınlaştı. Ama şöyle Brezilya'dan bilgi var. Hatta şöyle yani Torreira zaten röportajlarında ülkesine dönmek istediği, futbolu bırakacağı dönem, hatta Arjantin'e dönmek istediği bununla ilgili açıklamaları var. Ama Galatasaray Kulübü devre arasında ne kadar astronomik bir teklif de gelse Torreira'yı göndermeyi düşünmüyor. Önce buradan başlayayım. Yani çünkü en önemlisi bu.
Yani bu şartlarda gönderirsen işin içinden çıkamazsın.
Tabii ki. Torreira'nın da şu an için Galatasaray yönetimle kurmuş olduğu bir baskı, ayrılmayla ilgili kesinlikle gitmek istiyorum şeklinde bir tutumu yok. Transfer dönemi, transferde hiçbir zaman çok kesin konuşmamak gerekiyor. Üçümüz de yıllardır tecrübeliyiz bu konuda ama Galatasaray yönetimi için olmazsa olmaz oyuncuların başında geliyor kendisi. O yüzden menajeri zaten buna benzer 2 sezon önce de bir açıklama yapmıştı. İtalya'dan teklif getireceğim diye. Çünkü oyuncusunun maaşının arttırılmasını istemişti. Biraz biliyorsun sosyal medya Türkiye'de çok güçlü kullanıldığı için menajerler bunun farkında. Hem oyuncu önermeye başlıyorlar. Hem bunun dışında birkaç gazeteciye röportaj veriyorlar. Konuyu bambaşka bir yere çekiyorlar. Şimdi menajeri de şunun farkında. Orta saha transferi, işte Hakan konuşuluyor, Fofana, birazdan onlara değiniriz. Bunların hepsi konuşuluyor. Elinizde Torreira var. Şimdi bir de buradan baskıyı alayım. Belki biraz daha en azından farklı bir süreç yürür diye. Ama şu ana kadar tekrar edeyim, Galatasaray yönetiminin kesinlikle ve kesinlikle böyle bir düşüncesi yok. Torreira'nın ben sezonu Galatasaray'da tamamlamasını bekliyorum. İlerleyen süreç neler gösterir? Orası sezon sonu.
Şimdi Lookman konusu, önce zaten seninle burada konuştuğumuzda Galatasaray'da çok sık konuşuyorduk. Sonra Fenerbahçe daha ağırlık konuşulmaya başladı. Ama o cephede iki taraf için de sanıyorum rakamsal boyut çok zor.
Ben bir iddiada daha bulunayım. Rakamsal çok zor ama ben Fatih abi varken tabii bana Beşiktaş'la ilgili onu söylemek düşmez ama
Estağfurullah.
Beşiktaş'ın da bir Lookman'la ilgili bir görüşme istediği, hani olabilir mi bu transfer gerçekleşir mi diye, ama fiyatları duyduktan sonra tabii ki çok mantıklı değil.
Ben de not ekleyeyim. Ben Lookman'la ilgili haberlere baktığımda daha önce çıktığında çok eskiye dönük Beşiktaş'ın Lookman'la geçmiş yıllardaki ilgili haberlerini gördüm örneğin.
Var.
Daha o çıkışı yakalamadan önce.
Var ama
Bilmediğimiz bir oyuncu değil de oyuncu eskiden talep edilen oyuncu değil.
şu dönemde
Yani şey gibi, Amerikan borsası gibi sürekli, yok pardon gümüş <laughs> gibi sürekli yükseliyor ya.
şu an yükseliyor. O da takımdan ayrılmak istediği için zaten. Ama Beşiktaş'ın da bilgisi olduğu söyleniyor. Şimdi geçtiğimiz sezon olsaydı Galatasaray bu transferi tamamlayabilirdi. Geçen sezonki ücretlerle şu ankiler arasında 10-15 milyon eurodan fazla bir rakamsal fark var. Bahsedeyim. Oyuncunun yıllık maliyeti yaklaşık 10 milyon euro. İstenen ücret. Oyuncunun kendi talebi. 8-10 milyon euro barem deniyor ama 10 milyon direkt olarak söyleyeyim. Kulübünün beklentisi de 40 milyonu biraz daha üzerinde. Yani Lookman'ı bugün bonservisiyle kadromuza katmak isterseniz 3 yıllık bir kontratta yani 60 milyonu geçecek bir bedelden bahsediyoruz. Böyle bir transfere hiçbir yönetici, hiçbir başkan, hiçbir kulüp imza atamaz.
Sezon başında Osimhen maliyetini düşündüğümüzde değil mi?
Osimhen hem öyle hem şimdi şöyle, Osimhen'i Avrupa'ya gönderebilirsin.
Hayır hayır. Bütçe olarak.
Bunu herkes biliyor. Arabistan'a gönderebilirsin. Lookman kendi takımında problem yaşamış. Yetenekli bir oyuncu ama ne vaat edeceği, bu ödeyeceğiniz bonservisin karşılığında nasıl bir katkı sağlayacağı. Ayrıca Osimhen geldiğinde direkt oynuyor. Lookman transfer ettiğinizde kanadında Barış Alper Yılmaz var. Siz orada yedek kulübesine mi oyuncu arıyorsunuz? 60 milyonluk bir maliyete mi girmeyi düşünüyorsunuz? Hiçbir yönetici bu imzayı atamaz.
O zaman şöyle hemen parantez açayım.
Normal olarak.
Barış Alper dedin ya, şu an zor. Barış Alper sezon sonu ayrılırsa yeni sezon için Lookman belki daha ciddi
Bu maliyetlerle Galatasaray almaz.
olmaz.
Ben konuşumda bana gelen bilgi bu maliyetlerle Galatasaray'ın bu transferi tamamlayamayacağı yönünde ki kaldı ki Fenerbahçe daha ciddiydi. Fenerbahçe de bu maliyetlerden dolayı vazgeçiyor. Çok yüksek paralar bunlar. Yani bir kulübün bu kadar soru işareti içeren oyuncuya imza attıracağı ücretler değil. O yüzden Lookman'daki durum bu. Ama Galatasaray bir sol kanat oyuncusu alacak mı? Yani kanat oyuncusu forvet arkasında 10 numara sol sahada oynayan alacak. Burası kesin. Ama öncelik orta saha mı? Evet, orta saha. Şimdi oradaki adaylar var. Galatasaray eğer Fenerbahçe maçını kazanmış olsaydı, Süper Kupayı kazanmış olsaydı 21'i 28'ini çok rahat işaret edip kendisine böyle uzun bir süreç olacaktı. Rahat bir şekilde hareket edecekti. Ama Süper Kupayı kazanamamak, Fenerbahçe'nin Guendouzi'yi şimdi Kante'yi konuşması doğal olarak tabii ki baskı altına aldı. Camiayı da baskı altına aldı. Zaten bir transfer politikası vardı ama bunun öne çekilmesine sebep oldu. O yüzden Galatasaray bir orta saha oyuncusu alacak. Uzun süredir görüşen oyuncular. Mesela Fofana. Şimdi çok konuşuluyor.
Evet.
Milan kulübünden ayrılmak istemiyor. Ben ilk günden itibaren aynı noktadayım. Galatasaray Fofana'yı kadrosuna katmayı düşünüyor. 30 milyon eurolar bahsedilen rakamlar ama yine de satın alma opsiyonu kiralanma şeklinde zorunlu olacağı şeklinde. Galatasaray'ın teklifi bendeki bilgi 5 milyon euro yıllık ücrete kadar çıkabileceği ama Fofana'nın çok daha yüksek bir rakam ve bunun dışında Fofana Milan'dan ayrılmak istemiyor. İkinci durum Türkiye'ye gelmeyi tercih etmiyor.
Ha, tabii şimdi bunda olmayınca ne oluyor? Ben diyor uçayım rakamda diyor. Verirlerse de giderim mantığı oluşuyor doğal olaraktan.
Çünkü buna benzer transfer hikayesini hepimiz içinde bulunduk. Çok fazlasıyla yaşadık.
Yani direkt gelmem demiyor, uçuk bir rakam söylüyor. Yani verirlerse buna da gidilir.
Evet ama ilk tercih bu değil. O yüzden Fofana transferi bu rakamlarla şu an için mümkün değil. Hakan Çalhanoğlu'na geçeyim. Hakan Çalhanoğlu operasyonu aslında sezon sonu itibariyle Galatasaray'da transferin tamamlanmasını beklediğimiz bir oyuncuydu. Ama devre arasında böyle bir ihtimalde oldu mu Galatasaray bu yoklamayı yaptı. Inter'in beklentisi 20 milyon euronun daha üstünde. Galatasaray'ın da bu transferde ödemeyi düşündüğü rakamlar 15 milyon euroya yakın rakamlar. Ama şimdi aradaki rakam farkı öyle 3-5 milyon değil, çok daha fazla. 2. Inter sözleşme imzalamak için geçen hafta Hakan'la görüşmek istedi. Hakan sözleşmesini uzatmak istemiyor. Opsiyonu devreye sokup sözleşmeyi uzatmak istemiyor. Bu belirleyici noktalardan biri. Ancak şu an için Inter devre arasında takımın en önemli oyuncusunu göndermek istemiyor. Böyle bir bonservis bedelini kabul etmiyor. Daha yüksek bir rakam istiyor. 3. Örneğin orada oynayan Frattesi Galatasaray'da önerilmişti. Şu an İtalya'dan ve bunun dışında İngiltere'den Bournemouth kulübü ilgileniyor. Ama Hakan'ın 15-20 günlük bir sakatlığı var. Bu sakatlığı sebebiyle oyuncunun İngiltere ya da İtalya içine transferine dahi izin vermediler. Hakan takımın önemli bir parçası olduğu için nasıl geçen sezon son gün gittiğinizde 30 milyon euro istiyor. <coughs> Şimdi de 20 milyon euronun çok üstünde bir rakam istiyor. Eğer geri adım atılmazsa kulüp tarafından bu transferin şu an için tamamlanma ihtimali çok kolay değil.
Hakan da buraya gelmek istiyor.
Aslında normalde zaten bu yeni sezon için düşünülen bir proje değil miydi yani? Çünkü hani bitecek, daha düşük maliyetlere gelecek.
Evet, sezon sonuydu. Evet. Ama biraz işte ihtimalin ortaya çıkması sebebiyle erken alındı. Ama çok
Ben merak eden bir soru var. Müsaade edersen onu sormak istiyorum.
Tabii.
Bu futbol şube sorusu Abdullah Kavukçu mu oldu?
şu an Sportif AŞ'de evet, transferlerden sorumlu yönetim.
Yani daha önce İbrahim Bey vardı herhalde.
Evet.
İbrahim Hatipoğlu. İbrahim Bey'le de birkaç kez karşılaştım cenazelerde. Çok sakin bir isim. Yayınlarda da izledim falan. Çok yapıcı bir dönemi var. Ama son dönemde Abdullah Kavukçu'nun olduğu bir tartışma ortamı izliyorum. Özellikle Galatasaray sosyal medyasında, medyasının arasında çok restleşmeler var. İşte bir taraftan Ultra Aslan'ın açıklamaları var. Bunlar tabii dikkat edilecek şeyler. Çünkü hepsi bir değer, hepsi bir şey. Galatasaray eskiden böyle tek yürek olurdu vesaire ama şimdi gazeteciler ya da sosyal medyacılar bile işte birisi çok savunurken işte sen 40 yıllık bir duruş sergilerken öbür taraf karşı saldırıyor. Ne oluyor yani? Bir de şimdi menajer payları ile ilgili şeyler var. İşte Galatasaray adına yapan Gardi miydi?
Evet.
Gardi ile ilgili birçok şeyler var. Yani böyle hani belki ulusal medyaya çok yansımadı ama benim dikkatimi çekti. Birkaç gündür ona bakıyorum. Acayip şeyler oluyor yani, ne oluyor? Yani böyle bir iç muhalefet mi başladı?
Abi şimdi şöyle, iç muhalefet aslında şöyle. Şimdi taraftarın tepkisi olabilir.
Ne oldu? Gazeteciler ne oldu böyle şeyi Galatasaray savunsalar anlarım haklı olarak. Yani dersiniz ki Galatasaray kimse yok ama Galatasaray'ın değerleri falan. Ama yani yönetici bir yönetici, öbür yönetici, öbür gazeteci öbürünü destek şey gibi oldu. Böyle kendi içinde bir pimpon maçı falan oluyor. Ne oluyor Galatasaray?
Taraftarın tepkisi olsa zaten taraftar tepkisine kimse bir karşılık veremez. Taraftar ne düşünüyorsa onu söyler ki son haftalarda zaten bir çıkış gösterdi. Bunun sebebi aslında son dönemde adliyede yaşanan işte Galatasaray yönetimi Erden Timur süreci oralara kadar gelmişken o bardaktaki son damlaydı. Bence taraftarın asıl rahatsız olduğu konu son dönemlerde Galatasaray'ın içinde bulunduğu durum. Sayın Başkan'ın Federasyon Başkanı'yla yaşadığı süreç ardından federasyona gitmesi, gittiğinde o toplantının ardından Galatasaray'ın kazanımı olarak herhangi bir kazanımdan kastım da şu: kötü yönetiliyorsa bununla ilgili bir ceza mı devreye girecek? Bununla ilgili başkanın istediği, Galatasaray'ın istediği reaksiyonun federasyon tarafından alınmamış olması. Daha önce Galatasaray'a verilen cezalar, hakemlerin yönetimleri, biliyorsunuz burada hani TRT Spor ekranlarında Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun röportajında Okan Hoca'nın burada sen de vardın abi, bir hakemle ilgili yaptığı açıklama sonrası tekrar o hakemin verilmesi, verilmesini demiyorum ama kullanılan dil, üslup, bunların üzerine tabii ki artık birike birike bu noktaya kadar geldi. Ama gazeteciler özelinde şimdi hani ben arkadaşlarımı da çok iyi tanıyorum. Birçok arkadaşımla hepsiyle neredeyse beraber çalışıyorum. Şöyle sosyal medyada böyle isimsiz hesaplarla Galatasaray'da son yıllarda enteresan bir durum yaşanıyor. Erdem Bey döneminde de yaşandı.
Bir yönlendirme, değil mi? Bir algı.
İbrahim Bey döneminde de yaşandı. Şu an Abdullah Bey döneminde de yaşanıyor. Enteresan şekilde sosyal medyada bu, umarım devletimiz tabii ki hepimizden çok iyi bilir, bu konuda bir adım atar ama isim cisim bu hesapların artık insanların TC kimlikle beraber bunları belirtmeleri gerekiyor. Çünkü bir insanla ilgili çok çabuk bir yalan ortaya atılıyor.
Bu uzun yıllardır var sosyal medyada. Bizlere de yapılıyor, gazetecilere de. Ve buradan devam ediyor. Şu an sosyal medyada buna benzer bir durum var. Uçak şuraya gitti, uçak buraya gitti, buraya gidecek. Oyuncu için şu rakam teklif edilmiş, olmuyor. O yönetici bunu alamadı. İbrahim Bey döneminde zaten zirveye ulaşmıştı. Şu an Abdullah Bey döneminde de aynı zirveye ulaşıyor. Bu Erdem Bey döneminde Erdem Bey'e de yapılmıştı bir ara. İnanılmaz bir durum, itibar suikastine doğru gitmeye başlıyor. Bak bu çok tehlikeli bir durum. Kulüplere çok zarar veriyor ve insanlar şunun farkında değil. Şu an Avrupa'daki menajerlerin birçoğu Türkiye'deki etkileşimin farkında olduğu için, bu baskıyı kurabileceği için bazı gazeteciler üzerinden, bunu Galatasaray özelinde bahsetmiyorum, bazı
Evet.
Anladım.
gazeteciler üzerinden, bazı sosyal medya hani figürleri üzerinden bunları yürütmeye çalışıyorlar. Bu çok basit. Şöyle söyleyeyim, Galatasaray'a şu an önerilen o kadar çok oyuncu var ki. Çünkü menajerler biliyor Galatasaray'ın orta saha ihtiyacı var, taraftarın baskısı var.
Sevgili Kutlu, haklısın ama mesela Fenerbahçe Galatasaray arasında sosyal medya çarpışmaları, Beşiktaş girer devreye.
Yani sen diyorsun ki içeride bu yani.
Hayır, bu Galatasaray içerisinde, yani Galatasaray'dan emin olduğum gazeteciler var.
Camia içi.
İşte sosyal medya birbirlerine yöneticiler üzerinden acayip böyle bir saflaşma görüyorum. Bir de şunu söylemek benim boynumun borcu, her zaman söylüyorum. Bunu Beşiktaş'ta da söyledim, Fener için de söyledim, Galatasaray, bütün kulüpler için söylüyorum. Kayıt dışı önem veriyorum ama yani biz futbolcuların analizlerini yaparken, değerlendirmeler yaparken, başarı kıstasını belirlerken şuna dikkat etmemiz lazım. Ya menajerler ne kazanıyor? Arkadaşlar ben gazeteci olarak ya da bir taraftar olarak herkesin de bu hakkı var yani. Bu menajerlere ne ödeniyor? Mesela özür diliyorum, Beşiktaş'taki transferlerden hangi menajer hangi transferden ne kadar kazandı bunu resmi olarak öğrenmek istiyorum.
Şimdi ben o yüzden bahsedeyim abi sana yani. Abi ben çok basit bir örnek vereyim mi?
Fenerbahçe'de, özür diliyorum, Fenerbahçe'de hangi menajer hangi transferden ne kadar kazandı, Fenerbahçe bir yılda hangi menajere ne ödedi bunu öğrenmek istiyorum. Ve Galatasaray, bu tartışmaların göbeği var. Yani şu anda sosyal medyaya düştü artık. Galatasaray'da hangi menajer kimin eliyle ne kadar para kazanıyor? Bu işte futbolcuların anlaşmalarında Osimhen olsun, Icardi olsun, bu transferlerden hangi menajer ne kadar kazandı? İçeri dışarı yerli yabancı hiç fark etmez. Bir liste halinde öğrenmek istiyorum.
Aslında bunun resmi resmi rakamları var.
Bunlar federasyon istemiyor. Federasyon bunları yayınlamıyor. Şimdi o zaman diyorum ki federasyon, ey federasyon, gerçekten futbolda şeffaflık istiyorsan, adalet istiyorsan, hakkaniyet istiyorsan, kurumların ve şeylerin şüpheye bırakmayacak bir şeffaflık istiyorsan mecbur tutacaksın. Diyeceksin ki futbolcular için ödediğim menajerlik oranlarını, rakamlarını, paranın kaç kişiye bölündüğünü resmen şu AB açıklamak zorundasın, beyan etmek zorundasın. Eğer bunu açıklamazsan sana her türlü yaptırımı uygulayacağım diye de bir karar çıkartmamız lazım. Şimdi paraları konuşuyoruz, futbolcuları konuşuyoruz, isimleri konuşuyoruz. Ya ben Beşiktaş'ta bir tane futbolcunun parasını konuşuyorum. Bir tane sosyal medyadan 5 tane hesap bana saldırıyor. Niye diyorum saldırıyorsun? Niye futbolcunun parasını konuşuyorsun? Ya bir taraftar bilsin diye konuşuyorum.
Abi taraftar ayrı, sosyal medya figürü ayrı.
Galatasaray'da daha köze. Yani kimse bilmiyor yani Osimhen'in Transferinden hangi menajerin ne kadar kazandığını kimse bilmiyor.
Ve kaça bölünüyor değil mi?
Abi ben çok basit, çok basit
Kimler aracı oldu, o payı aldı mı?
Yani çok net bak şu budur yapmış demiyorum.
anlatayım.
Benim merak ettiğim konu bir önemli %10 tutuyorsa bile bir rakam ki %10 ortalama, hani %8 veren var, 5 veren var, 15 veren var. Bunlar olur, orasında değilim. Ben diyorum %10 alıyorsun, bu kadar para harcanıyor. Bütün kulüpleri kastediyorum. Diyorum ki bütün kulüpler menajerler ne kadar para aktardı? Resmi, gayri resmi ya da resmi.
Ya bunun açıklanması gerekir diyorsun sen.
Açıklansın ki bilelim. Total maliyeti görelim. Yani bakıyorsun bazen yine kulüp üzerinden konuşmuyorum. Oyuncuya 1 milyon euro maaş veriliyor. Kulübüne 5 milyon euro veriyor. Menajer 2 milyon euro alıyor. Ya sen niye aldın 2 milyon euroyu?
Bu tartışmalar nerede başladı abi? Gardi çok iyi bir menajer. Galatasaray çok büyük oyuncular kazandırdı.
Bilmiyorum, iyi kötü yani.
İyi menajer, şöyle iyi menajer. Galatasaray iyi oyuncular kazandırdığı için. Ama Gardi bir sportif direktör değil. Siz Gardi'ye başvurursanız elinizde 60 milyon euro varsa, iyi oyuncuyla iyi ilişkisi varsa bu transferi tamamlar. Yani bizde menajerleri, Gardi özelinde söylemiyorum, böyle bir çok özel bir yere koyma. Bir dönem sonra sportif direktör olmasını isteme. Sportif direktörlük böyle bir merci değil. Mesela Galatasaray'da herhangi bir gazeteci Gardi ile ilgili olumsuz konuştuğu anda sosyal medyadan öyle bir saldırı düzenleniyor ki. Yani Gardi bir menajer, Gardi bir aracı. Doğal olarak o da işini yapıyor. Yaptığı için de parasını kazanıyor ki kazanması da gerekiyor.
Ya bir yerde sabit çalışmıyor ve çalışmaz yani sonuç itibariyle.
Hayır, bu arada mantıklı yaptığı işte uzmansa buna devam edecek zaten.
Hayır o da olabilir ya. Çok bakın yine yanlış anlaşılmasın.
Abi konu yanlış değil. Konu şöyle.
Ben şunu diyorum.
Sosyal medyada bak.
Mesela Gardi ise örnek açtı. Ben yani Gardi tanımam etmem bilmiyorum. Mesela Gardi'nin Galatasaray transferlerinden kazandığı parayı merak ediyorum ben.
Abi tabii ki çok yüksek rakam kazanıyordur. Çünkü yüksek rakamlar ödüyorsunuz.
Kulüpte tamam mı? Hayır yine ona değil. Galatasaray
Sen şunu mu öğrenelim diyorsun? Yani oyuncu 2 alıyorsa transferde
Hayır. O başka konuda. Gardi konusunda şimdi karıştırmayalım onu. Burada aldı diyelim ki işte 10 lira aldı mesela. Ya Galatasaray Kulübü der ki evet biz bunu 10 lira ödedik. Hakkı der, geçersin gidersin. Mesela bunda bir şey yok. Bunda kimse bir şey diyemez. Kimse niye yüksek para alıyor diye. Ben hayatımın dersini Hiddink'ten aldım. Hiddink'e dedim ki Sayın Hiddink dedim, millet Türkiye'de Fatih Terim 2 milyon euro alırken, Şenol Güneş 1,5-2 alırken siz dedim 8 milyon euro dedim maaşınız olduğu söyleyeyim. Dördünü dedim nakit almışsınız. Dördünü sponsor üzerinde alıyor. Böyle yaptı, güldü.
muhasebeci misin dedi.
Yok yok. Doğru dedi. Yani rakamı söyleme de benim ederim bu dedi. Yani kimsenin başına bu parayı almak için silah dayamadım dedi.
Verdiler aldım, hak ettim aldım.
Şimdi ver. Şimdi adam bu bir ders veriyor. Yani bizim için işte biz Fatih Terim'i buraya koyuyoruz. Şenol Güneş'i buraya koyuyoruz. Diyoruz ki ya bunlar bu parayı alıyorsa Hiddink'te 8 milyon verilir mi? Yani 2010 yılından bahsediyorum. Ama doğru, adam o günkü piyasa değerlerini onu verilmiş. Adam ha dedim ki ben ona bakmıyorum. Kimin ne aldığına bakmıyorum. Ama ben diyorum ki Galatasaray taraftarı, Fenerbahçe taraftarı, Beşiktaş taraftarı, Trabzon taraftarı menajerlere ne ödediğini bak bu bir suistimal vardır yok diyor.
Bu da şeffaf olsun.
Bilmek zorunda. Bilirse Gerçek taraftar doğru sorgulama yapar.
Evet.
Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Şimdi son bölüme giriyoruz. Birazdan Trabzonspor'da da transfer konusunda konuşacağımız konular var. Son olarak Galatasaray'da sence Kutlu şu an en yakında olabilecek transfer ihtimali kim?
İsimler var, bahsedeyim onlardan. Hakan Çalhanoğlu için durum bu. Onyedika Galatasaray'ın 2 sezondur listesinde olan bir oyuncu. Şu an transferinin tamamlanma ihtimali diğerlerine göre daha kolay. Yaklaşık 15 milyon eurodan daha az, 12-13 milyon euro civarında ama Galatasaray daha iyi bir oyuncu almak için onu da bekletiyor. Siz beklentileri Fabian Ruiz'lerle, Bernardo Silva'larla başlatınca doğal olarak bu süreçten sonra Onyedika ismi konuşulduğunda taraftar reaksiyon gösterir. Fatih abinin bahsettiği menajer konusuna gelince eğer sosyal medyayı bu kadar kulüpler ciddiye almaya başlarlarsa menajerler de onun farkına varıp oradan dediğim gibi bazı sosyal medya figürleri üzerinden kulüpleri baskı altına almaya çalışır.
Bir kulüp başkanından mesaj geldi. Hepinize selam var. Diyor ki yasal olarak maksimum 6.25 diyor.
Onu dedim ya, bir rakam, resmi bir rakam var yani.
Özür dilerim. 6.25 de onda da çalışanlar var. O yüzden mesela bunun üzerinden de şey yapabiliriz. Kime ödendiğini. İki, Gardi ile ilgili bir tane oyuncusu yok. Gardi aracı diyor. Menajer değil diyor.
Aracı menajer zaten onu söylüyorum abi. Siz bir oyuncuya gitmek istiyorsanız bu.
Menajer değil diyor. Aracı değil, aracı diyor, menajer değil diyor. O yüzden Gardi'nin aldığı menajer bütçe 6,5'la da sınırlandırılamaz. Belki de yüksek de alabilirim. Yani bu da bir soru işareti.
Ama işte başvuruyorsanız çalışma yöntemi bu.
Bir aracıya ne kadar verilmeli?
Çok basit.
Hayır hayır. Onu da mesela şöyle, Gardi'nin diyebilir ki, Hindik'ten örnek verdim. Haklısın. Gardi'ye verilen para menajerde değil, aracıya. Pekala Gardi Galatasaray aracıdır, iş bitiriyordur. Galatasaray yönetimi de bunu duygun görmüştür onunla çalışmayı ya da yönetimleri. Ve Gardi'ye verilen para, komisyon, işte aracı olduğu için menajerlik ücreti değilse, menajerlik ücreti almıyorsa bu bedeli ve oranını mesela ben Galatasaray taraftarının merak edebileceğini düşünüyorum.
Evet.
Ve Galatasaray Kongresi'nin merak edebileceğini. Ben Beşiktaş'ta soruyorum. Hani diyebilir demesinler sakın. Fatih Galatasaray'ı konuşuyorsun, Gardi'yi Beşiktaş'ı konuşmuyorsun. Bu ülkede en çok
Şöyle söyleyeyim.
Abi Osimhen'i alıyorsanız Gardi.
Fenerbahçe'yi, Beşiktaş'ı konuşan, menajer işlerini konuşan benim.
Şimdi Gardi Avrupa'da çok güçlü olduğu için
Hani özür dileyerek ayrı ben hepsini kastediyorum.
Gardi Avrupa'da çok güçlü olduğu için, çok büyük figürlerle çalıştığı için doğal olarak oyuncuya giderken onunla gittiğiniz zaman çok daha kolay bir transfer politikası izleyebiliyorsunuz.
Şimdi ben de şunu söyleyeyim, şu konuyu şöyle noktalayayım. Bizim ülkemizde futbolcuların ve menajerlerin rakamları diyoruz ama bu rakamlar gelirken değil. Futbolcu performans gösteremediğinde giderken ortaya çıkıyor. O zaman merak ediliyor. Ya şu kadar para vermişiz de
Bu arada bu dünyada bir problem ya.
<clears throat> Yok yok,
işte faydalanamadık da.
Mendes'i hepimiz biliyoruz yani dünyada çok büyük bir menajer ağı var herkesin.
merak ediliyor. Tabii canım.
Doğal olarak artık böyle bir pazar oluştu.
Ya tabii o ayrı bir konu ama biz şu an hani
Menajer öyle olmuyor. Öyle olmuyor. Ne zaman oluyor biliyor musun? Çok iyi niyetlisin. Yönetim değiştikten sonra oluyor.
o sorgulama diyorsun değil mi?
Yani bir iktidar gittikten sonra bir önceki yönetim, bir önceki hesapları diyor ki çıkışta diyor bak açıklamışlar 5 milyon diyor maliyeti bildiğimiz oyuncular şöyle oluyor.
Maliyetler. Evet. Tablolar çıkıyor diyor ki
İmza parası verilmiş 2 milyon, menajere verilmiş 2 milyon 9, işte vergisi mergisi, çıkış maddesi, bonusları falan filan bir bakıyorsun 10. Hani 5'e demiştiniz 10'a çıkıyor. Yani burada taraftarın gözüne şunu kazanıyor yöneticiler. Ya özür dileyerek söylüyorum.
Yani 10 milyon euro dese bir oyuncuya birçok kişi diyecek ki ya 10 milyona verilir mi kardeşim? Ha 5 diyorsun, tamam bu 5'e bu maliyetlerle kurtarır diyorsun. Pozitif yaklaşıyorsun. Total maliyeti bildiğim zaman bak iddia ediyorum bu ülkede benim yaptığım pozitif yorumlar total maliyeti bilsem, menajerlerin aldığı vergi bütçe hepsini bir görsem, bonuslar görsem inan yaptığım iltifatların %30 daha düşeceğine inanıyorum yani.
Süre daralıyor. İsimleri noktalayıp toparlayıp
Buyur, özür diliyorum. Yani senin gibi çok
Estağfurullah abi, hayır, çok güzel konu açtın.
ayağı konu açtı da şimdi
kıymetli bir gazeteciyi bulunca
Hayır abi, bahsettiğin konu çok önemli abi zaten.
biz yine hani taraftarın beklediği transfer haberlerini vermeye gayret edelim.
Manchester United'da oynayan Mariano ismi çok konuşuluyor. Söyleyeyim, orada bir hoca değişikliği yaşandı. Oyuncuyu farklı rolde kullanmak istiyor ama Manchester United bir orta saha oyuncusu alırsa Ugarte'den de Mariano'nun da çıkma ihtimalleri var. Ugarte için eğer zorunlu satın alma opsiyonuyla 30 milyon euroyu ödemeyi kabul ederseniz Ugarte'de o adımı atabiliyorsunuz. Ama <coughs> şu an için Galatasaray'a önerilen menajerler tarafından, az önce Fatih abinin söylediği sosyal medyanın farkında olan menajerlerin önerdiği o kadar fazla oyuncu var ki yöneticilere sorsanız yöneticiler de bazen haberleri bile yok. Çünkü sosyal medyada biri atıyor ortaya bir ismi. Galatasaray'ın ihtiyacı var. İnternet yazınca 3 tane maçını izleyen biri diyor ki bu oyuncu kesin alınmalı. Kimse ne fiyatına bakıyor, ne maliyetine bakıyor, ne takıma uyumuna bakıyor.
hayır bakmak isteyene de linç oluyorlar. Bir Sadık vardı. Hatırlıyor musun? Beşiktaş'a isim yazmış. Sadık Çintimar mıydı? Biz Malatya'da muhteşem şeyler falan.
Sadık Çiftpınar.
İşte Puyol Muyol dedikleri dönem.
Evet.
Ben de hani biraz daha ayağı yapan, kendi takımda başarılı, iyi bir oyuncu, iyi bir profesyonel. Beşiktaş ismi geçti. Ben de olumsuz görüş bildirdim. Yani Beşiktaş daha uzun boylu olması lazım. Topu oyuna sokması falan filan dedim.
Futbol görüşün çok normal.
O zaman ben olumsuz görüş bildirmiştim. Sonra Fenerbahçe'ye gitti. O ara Beşiktaş'ta tanıdığım insanlar da var. Beni bilinç ettiler. Sen futboldan ne anlıyorsun Sadık falan filan dedim. Allah Allah, yani bir oyuncuyla ilgili görüşümü bildiriyorum. Yani alırsın almazsın. Bir anda linç yedim. Sonra 2 yıl sonra, 3 yıl geçti aradan. Sadık işte Fener'e gitti, başarılı olamadı falan.
Fenerbahçe aldı.
Sonra o linç edenlerden biriyle karşılaştım. Abi dedi o iş dedi göründüğü kadar basit değil dedi. Yani menajeri dedi o zaman dedi yakın arkadaşlar vardı. Oradan senin sosyal medya linçine bilinçli girdiler. Sen işi bozuyorsun diye.
Ya Hakan Çalhanoğlu için kim kötü oyuncu der? Der misiniz?
Yani o yüzden benim hakkıma giren menajerlere ve onların tetikçilerine mesaj veriyorum.
Fırsat varsa alırsınız. Şu an
Arkadaşlar doğru akar sukar yolunu bulur.
Evet.
Öyle gazetecileri linç ettirerek menajerlerin işi adıyla iş yapanlar.
aynısı Hakan konusunda yaşanıyor. Hakan çok özel oyuncu.
Şimdi
Şu an mesela beğenmeyen bir kesim var ki çok doğal, katılabilirim. Ama Hakan için bu paralar ödenmemeli. Bu para ödenirse işte Galatasaray'da şöyle bir hata yapılır böyle. Hakan dünyada şu an her takımda oynayabilecek kalitede milli takımımızın kaptanı. Beğenip beğenmemek ayrı ama yapılacak bir transferin Galatasaray'ın geleceğiyle ilgili çok büyük bir sorun yaratacağını düşünerek böyle bir sosyal medyada baskı ortamı yaratmak bana enteresan geliyor.
evet tabii Galatasaray'da, Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta anlaşılan hani şu an hani bugün diyeceğimiz bir tek herhalde Fenerbahçe'de en sıcak, en çok konuştuğumuz belki bugün yarın hatta bu akşam Kante'nin ilk 11'de olup olmadığında da fikir sahibi olacağız.
Evet.
Son bölüme giriyoruz. Yani Trabzonspor'da
Ama Fenerbahçe ile ilgili bir şeyi eksik bıraktık. Burada Kutlu çok güzel bir şey söyledi. Ben de katılıyorum ve ben fikrim olarak da söyleyeyim.
Kante çok kıymetli bir isim. Fenerbahçe almalı. Böyle yıldızları görelim.